Merhaba boğa burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Bunun için beş kart seçeceğim. Önümüzdeki günlerle ilgili hangi gelişmeler olacak ve bunlarla ilgili tavsiye konuları neler? Bunlara bakmış olacağız. Evet. Evet, mahkeme kartıyla başlıyoruz. Şimdi mahkeme kartı davranışlarımızın sonuçlarıyla yüzleşeceğimizi söylüyor. Şimdi bir soru sormuş olabilirsiniz, bir girişimde bulunmuş olabilirsiniz ya da herhangi bir şeyin sonucunu bekliyor olabilirsiniz. Ve bunu da biraz korku ve endişeyle, biraz stresle bekliyor olabilirsiniz. Şimdi eğer ki burada sizin tavrınız ve tavrınız iyi niyetliyse, yani o soruyu sorma ya da girişimde bulunma gibi konular esnasında hani sizin tavrınız iyi niyetliyse bunun sonucundan korkmanıza gerek yok diyor yani. Ama eğer ki tavrınız iyi niyetli değilse o zaman sonuçlarında e, hani sizi üzecek ya da e, ya da canınızı sıkacak bazı gelişmelerle karşılaşabilirsiniz diyor. Fakat siz iki ihtimale de hazır gibi gözüküyorsunuz burada. Ve bunun sonucunda e, hani e, geri dönüş olumlu da olsa olumsuz da olsa e, bir rahatlama, belki de bir e, hani üzerinizden yük kalkmış gibi, yeniden doğmuş gibi hissedebilirsiniz burada. Çünkü e, sizi geren, sıkan bir e, bekleyiş süreci olabilir yani. Bunun sebebi neymiş bakalım? Evet, aslında direnç gösterdiğiniz, savunma durumunda olduğunuz bir konuyla ilgili. Şimdi e, bu tabii ki sahip olduğunuz maddi varlıklarla ilgili olabilir. Parasal konularla ilgili de olabilir. Bu direnç gösterdiğiniz, savunduğunuz konu. Ama onun haricinde manevi konularla da ilgili olabilir aslında. Hani sizin kurallarınız, prensipleriniz, özgürlük anlayışınız vesaire, tavrınız. Bunlarla ilgili konular da olabilir ve değnek yedilisi diyor ki yani bu tavrınızı sürdürmekte tereddüt etmeyin. Zaten avantajlı pozisyondasınız siz. Yani cesaretle bu tavrınızı sürdürmeye devam edin diyor. Yani belki de amacınıza ulaşmaya bir adım kaldı. O yüzden e, direnç gösterdiğiniz konu neyse o şekilde devam edin diyor. İşte burada belki de yani sizin direnç gösterdiğiniz halen e, e, direnç gösterdiğiniz halen savunma pozisyonunda bulunduğunuz bir konunun sonucunu bekliyorsunuz. E, endişeyle ve e, korkuyla ve dediğim gibi yani burada iki ihtimal var. E, sizin davranışınız, niyetiniz ne şekildeyse aynen o şekilde de geri dönüşün olacağını söylüyor.
Evet, gelelim ikinci karta. Evet, kupa yedilisi. Şimdi sizin bir hayaliniz, bir planınız olabilir. Hayata geçirmek istediğiniz. Şimdi bu hayaliniz ya da planınızı belki uzun zamandır düşünüyorsunuz, kafanızda kuruyorsunuz ve hatta orada işler çok da yolunda gidiyor olabilir. Yani bu planın tam istediğiniz şekilde tamamlandığını düşünüyorsunuzdur mesela. Ve ya da o hayalse, eğer bir hayalse sizi çok mutlu ediyordur mesela. Ama artık onun sınanmasıyla ilgili zamanın geldiğini söylüyor kupa yedilisi. Çünkü bununla ilgili adım atarsanız gerçekçi misiniz? Aşırı hırslı mısınız? Bunu da görmüş olacaksınız. Tabii ki yani bütün planlarımızın, hayallerimizin gerçekçi olması gerekmez ya da bazen çok hırslı olmamız da gerekebilir ama hani buradaki konu itibariyle hani e, o şekilde olmaması gerekiyor diyor. Yani bu planınızın, bu hayalinizin gerçekçi olması ve e, aşırı hırstan da uzak olması gerekiyor diyor. E, bunun sınamasıyla ilgili vaktin geldiğini, artık hamlenizi yapın, adımınızı atın diyor. Yani burada belki de siz birçok şeye de aynı anda sahip olmak e, isteği içerisinde de olabilirsiniz. Hani bununla da belki de e, yani yüzleşmenizin yine size faydası olabilir. Bunun sebebi nedir bakalım? Evet, bunun sebebi aslında bir sürpriz gelişme olabilir. Yani siz aslında hayatınızı bir rutin dahilinde devam ettirip gidiyorsunuzdur ya da bir planınız vardır kafanızda, bunu uyguluyorsunuzdur mesela, ama bunun içerisinde sürpriz bir gelişme, hiç beklenmedik bir gelişmeyle karşılaşırsınız mesela. Ondan dolayı belki de adım atman, bir fırsat çıkar karşınıza. O planınızı uygulamak aslında aklınızda yoktur ama hani bu sürpriz gelişme söz konusu olduğu için onu, onu da, o planınızı da, kafanızdaki planınızı da e, hayata geçirme yönünde e, dediğim gibi bir fırsatla karşılaşabilirsiniz yani. Bakın buradaki sürpriz gelişme ya da planın aksaması gibi bir durum da söz konusu olabilir aslında. Hani bunun da yine e, e, yani e, belki de hani bir dirençle ya da bir moral bozukluğuyla karşılaş-, karşılayabilirsiniz bunu, belki de bir kızgınlıkla, çünkü planınız aksamıştır ya da rutininiz bozulmuştur. Ama o tavır içerisinde olmayın diyor yani. Çünkü hani sonuçları güzel olabilir. Sizin tahmin etmediğiniz bazı güzel sonuçlarla karşılaşabilirsiniz diyor. Yani burada biraz hani rahat olun, akışa güvenin. Yani burada biraz dediğim gibi o sürpriz gelişmeyi mutlulukla kabul etmek gerektiğini söylüyor.
Evet, gelelim üçüncü kartımıza. Evet, yıkılan kule çıkmış. Şimdi yıkılan kule bir şeye çok şaşıracağımızı, belki de şok seviyesindeki bir şaşkınlık da olabilir bu. Ve kendimizi çok emin hissettiğimiz bir konuyla da ilgili olabilir. Yani bir şeyi yaptım diye düşünüyorsunuzdur siz. Onunla ilgili herhangi bir kaygınız yoktur yani. Ama öyle olmadığını görürsünüz. Ya da bir kişiyle hareket edeceğinizi düşünüyorsunuzdur mesela. Ama son anda anlıyorsunuzdur ki yani öyle bir şey yokmuş. Yani bir kişiden ya da bir şeyden ayrı olmanın fark edilmesi neticesinde duyulan şaşkınlıktır yani burada. Ama aslında burada telafi edilmeyecek bir şey yok diyor. Yani bir sakin olun, e, aklınızı mantığınızı kullanın, siz bunu telafi edebilirsiniz. Ve hatta bunun bir fırsat olduğunu da e, kabul edin yani. Yani geniş açıdan biraz olaya bakın ve planınız aslında yapacağınız şey çok daha iyi bir hale gelebilir diyor yıkılan kule. Ya da hareket edeceğiniz o kişi mesela, onun yerine başka biriyle yapacaksınız bu işi mesela, daha başarılı olabilirsiniz. Ya da tek başınıza yapmak durumunda kaldınız, çok daha iyi olabilir mesela. Yani böyle bir tavsiyesi var yıkılan kulenin. Evet, gelelim bunun sebebine. Bunun sebebi İmparator kartı. Belki de sorumluluklarınızla, işlerinizle ilgili bir e, durum olabilir bu yani. Yaptım diye düşünüyorsunuzdur mesela bir işinizi ama e, yani öyle olmadığını görüp şaşkınlık yaşayacak olabilirsiniz. Ya da tabii ki İmparator kartı e, olgun, karizmatik bir erkeği de e, ifade eder. E, belki de böyle bir kişiyle ilgili e, bir şaşkınlık da yaşayacak olabilirsiniz. Evet, gelelim dördüncü kartımıza. Kupa Şövalyesi. Evet, Kupa Şövalyesi kırk yaş civarında ya da daha küçük erkekleri belirtiyor. Duygusal, ağzı sıkı, romantik, cömert bir e, insandır. E, böyle bir kişiyle bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir. Onun haricinde tabii ki e, sanatın keyfinin çıkarıldığı güzel bir zamanı da anlatır. Uzun saatler müzik dinleyebilirsiniz. E, güzel bir film izleyebilirsiniz. E, resim yapabilirsiniz. Bu şekilde dolu dolu bir zaman geçirebilirsiniz yani. Ee, onun haricinde tabii ki e, Kupa Şövalyesi e, bir eve dönüş yolculuğunu anlatıyor aslında. E, yani bu tabii ki fiziksel olarak bir eve dönüş de olabilir. E, yani artık e, bir macera bitmiştir, e, bir serüven tamamlanmıştır ve artık siz evinize dönüyorsunuzdur. Mesela böyle bir durum da olabilir elbette fiziksel olarak ama yani siz bir tecrübe yaşamışsınızdır.
Sizi mutlu eden, çok hoşunuza giden belki de ya da çok faydalı bir tecrübe yaşamışsınızdır ve o bitmiştir. Eski koşullarınıza tekrar geri dönüyorsunuzdur mesela. Böyle bir durumda olabilir. O yüzden hani kendinizde, hani içinizde biraz burukluk, hüzün hissedebilirsiniz. İstemiyorsunuz aslında. Yani keşke bitmeseydi diyorsunuz bu tecrübe ya da işte bu gelişme, yaşadığınız olay. Keşke bitmeseydi diyorsunuz ama hani burada diyor ki yani yeni maceralar olacak, üzülmeyin. Siz aslında bunu tecrübe ederek yeni şeyler öğrendiniz, kendinizi geliştirdiniz ya da çok eğlendiniz ama bitmedi daha, yani yenileri olacak, daha güzelleri olacak belki de. Yani o yüzden e, Kupa Şövalyesi'nin böyle bir tavsiyesi var. Evet, gelelim bunun sebebine. Evet, Kupa Altılısı. Şimdi belki de burada bahsettiğimiz kişi sizin eski bir arkadaşınız da olabilir. E, kupa altılısı e, yani eski günleri hatırlamak ya da eski bir arkadaşımızla karşılaşıp e, geçmiş günleri yad ederek e, güzel e, hani vakit geçireceğimiz zamanları anlatıyor. E, onun haricinde tabii ki şans kartlarından bir tanesidir. Bundan sonra e, çok daha şanslı bir döneme gireceğinizi, şu ana kadar yapmak istediğiniz şeylerin olmadığını görmüşseniz, mesela olmasını istediğiniz şeylerle ilgili olumlu gelişmeler olmamışsa, bundan sonra bunlarla karşılaşabileceğinizi söylüyor. Yani güzel bir süreç başlıyor sizin için diyebiliriz. Aynı zamanda tabii ki kupa altılısı bize çocukken her şeyi yapabileceğimize inanırdık. Yine aynı bakış açısına sahip olmamız gerektiğini söylüyor. Yani belki de yapmak istediğiniz bir şey var ama artık iş işten geçti diyorsunuz. Yani hani eskiden olsaydı yapardım diyorsunuz mesela. Hani o bakış açısını terk edin diyor. Ee, ve dediğim gibi aynı e, hani çocukken e, sahip olduğumuz o bakış açısına yeniden sahip olmamız gerektiğini söylüyor. Bir de bakın kupa altılısı, eğer ki tekrar eden olaylar varsa ve sizin canınızı sıkan tabii ki, hani geçmişte de yaşadığınız e, ama sürekli önünüze çıkan ve e, sizin canınızı sıkacak e, tarzda olaylar oluyorsa bunu çözmek için uygun bir zamandasınız diyor. Yani bunun artık bir daha tekrar etmesini engelleyebilirsiniz. Yani bununla ilgili ne yapılması gerekiyorsa yapın, çünkü başarıya götürecek sizi diyor. Evet, burada yani bahsettiğimiz konular.
Burada dediğim gibi bahsettiğimiz konularla ilgili olabilir. Oldukça fazla e, hani e, konuya sahip iki kart çıktı aslında. Hani belki de bu e, hani bir tecrübe yaşamışsınızdır ve bitmiştir demiştik. Belki de burada e, bahsettiğim e, işte eski bir arkadaşınız olabilir ya da eski e, eskiden bir devam eden e, bir konu olabilir. Onun e, hani tamamlanması gibi bir durum söz konusu olabilir ve e, kendiniz biraz hüzünlü hissediyor olabilirsiniz. Evet, gelelim son kartımıza. Evet, Tılsım Prensi çıkmış. Şimdi Tılsım Prensi yirmi yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Nasıl bir insandır? Üretkendir, pratiktir, sempatiktir, keyfine düşkündür, dayanıklı, dürüst bir insandır. Öğrenmeyi sever, çevresindeki insanları dinlemeyi sever. Böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Şimdi onun haricinde tabii ki burada siz bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz. İlk defa yapacağınız bir şeydir mesela bu. O yüzden kendinizi biraz acemi hissedebilirsiniz. Ya da ben e, yani bu e, buradan ne öğreneceğim ki e, ya da bu benim ne işime yarayacak ki şeklinde böyle ne yapacağınızı bilemez bir durumda da olabilirsiniz bu tecrübeyi yaşarken. Ama aslında hani dikkat edin ve öğrenebileceğiniz her şeyi öğrenin, detaylara dikkat edin diyor yani. Daha sonra çünkü bu sizin işinize yarayabilir. Burada bu konuyu es geçmeyin diyor yani. Ve aynı zamanda tabii ki Tılsım Prensi bugünlerde çevrenizdeki insanları can kulağıyla dinlenme, dinlemenizi de öneriyor. Ee, yine gelecekte sizin işinize yarayabilecek bazı bilgiler alabilirsiniz. Yani büyük küçük e, demeden yani çevrenizde bulunan kişileri can kulağıyla dinlemeniz yönünde bir tavsiyesi vardır diyebiliriz. Yani e, burada aslında söylenen şeyleri gözden kaçırmayın yani. Daha sonra belki de sizi zor durumda bırakacak bazı konular söz konusu olabilir. Yani dinleme mevzusu burada önemli. Evet, gelelim bunun sebebine. Evet, bunun sebebi Tılsım sekizlisi. Şimdi Tılsım sekizlisi daha önce de yapmış olduğunuz bir şeyin aslında. Bakın burada biraz acemi hissettiğiniz bir konu var. Belki de ilk kez denediğiniz bir şey demiştik ama hani ilk kez olmasa da, çünkü burada Tılsım sekizlisi çıktı. Daha önce de yapmışsınız bunu ama hala kendinizi acemi hissediyor olabilirsiniz. Halen usta olarak görmüyor olabilirsiniz o konuda kendinizi. Tılsım sekizlisi daha önce de yaptığımız bir şeyi bu defa beğeneceğimizi, kendimiz takdir edeceğimizi söylüyor. Ya da bir iş vardır, bunun büyük bir kısmını tamamlamışızdır ve o zamana kadar ki ortaya çıkan şeyi beğenmişizdir mesela, öyle bir durumda olabilir. Yani burada çalışma stilinizde, disiplininizde hiçbir şey değiştirmeden aynen devam edin diyor yani. Burada çünkü zaten siz gerekli özeni gösterip buraya kadar getirmişsinizdir.
Bundan sonra eğer en küçük bir değişiklik bunun hani kötü sonuçlanmasıyla sonuçlanabilir. Ondan dolayı burada aynen bu şekilde devam etmeniz yönünde bir tavsiye içeriyor. Detaylara dikkat edin yine burada. Detayların önemli olduğu bir konu çünkü. Hani incelikli bir iş de olabilir. Evet. Şimdi şöyle bir açılımın geneline bir bakalım. Neler göreceğiz. Bunları yakın geçmiş konuları olarak da alıyorum ben tabii ki. Yakın geçmişinizde mesela buradaki sürpriz gelişme ya da planınızın aksaması gibi bir durum söz konusu olmuş. Yani bu sizin oldukça dikkatinizi çekmiş olabilir. Yani burada bahsettiğimiz kişiyle diyaloğun neticesinde belki de hani böyle bir durum söz konusu olabilir. Tabii kader çarkı sürpriz gelişmeleri de, sürpriz ilişkileri de haber verir. Hani belki de hayatınıza bu türden bir ilişki de girmiş olabilir. Hani hiç beklemediğiniz bir anda öyle bir durumda söz konusu olabilir. Yakın geçmişinizin konuları da bunlarmış. Hani tavsiye konularında ne şekilde davranmıştınız acaba? Hani tarota göre doğru şekilde mi davranmışsınız? Hani onlar konusuna da dikkat edebilirsiniz. Bunlar da tabii ki gelecek konuları şeklinde e, farz ettik. E, burada bakın Tılsım Prensi. Yani buradaki konuya işaret ediyor. Özellikle bakın burada bir hüzünlü olma gibi bir durum söz konusuydu. E, belki de bu şaşkınlığınız, e, şaşkınlık yaşadığınız konuyla da ilgili olabilir bu. E, sebebi olarak çıkmış ve gideceği yerde yine burada dinlemeyi, öğrenmeyi, o tecrübenizle ilgili belki de çok daha dikkatli olmayı ihmal etmeyin. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Kupa beşlisi çıkmış. Şimdi kupa beşlisi, evet, bir şeye üzüleceğimizi söylüyor. Ay, belki de bir pişmanlık yaşayacağız. Sevdiğimiz bir konu ya da sevdiğimiz bir kişiyle ilgili e, olumsuz bir gelişme bitti diye düşünüyoruz mesela. Artık e, çok sevdiğimiz bir hobimiz vardır mesela. Bununla uğraşamayacağızdır. İşte farklı meşguliyetlerimiz ortaya çıkmıştır. Ondan dolayı kendimizi üzgün hissediyor olabiliriz. Ya da çok sevdiğimiz bir kişiyle artık görüşemeyeceğiz diye düşünüyoruzdur mesela. Ondan dolayı böyle bir üzüntü yaşıyor olabiliriz. Ama aslında artık bu üzüntüyü bitirmenin zamanının da geldiğini söylüyor. Yani e, siz e, hani sürekli kendinizi hani ben kaybettim artık e, hani e, o sevdiğim konuyla ya da sevdiğim kişiyle artık bir diyaloğum olamayacak gibi hani bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Kendinizi üzmeyi tercih ediyor olabilirsiniz burada ama artık bunu bitirmenin zamanının geldiğini söylüyor. Çünkü sizin bitti diye düşündüğünüz şey aslında bitmemiş. Daha dolu iki kupa var. Bazı gelişmeler olacağını söyleyebiliriz. Aynı zamanda bakın bu kayıp hissinde de yanıldığınızı söylüyor. Siz aslında hiçbir şeyi kaybetmemişsiniz. Daha doğrusu her şeyi kaybetme, kaybetmemişsiniz.
E, dolu iki kupa var. Yani sizin elinizde hala sizi mutlu edecek uğraşlar ya da sizi mutlu edecek olan kişiler var. Hani bunun farkında olun, uygun değil diyor yani bu, bu üzüntüyü artık devam ettirmek uygun değil, bunu bitirin artık diyor. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.